Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta uzun bir aradan sonra tekrar geliyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım. Ne haber? Aynen, sizi çok özlemişim de. Minecraft <laughs> oynamıyordum. Oğlum değersiz şeyleri bile özledim lan. Gel gel. Uhu. Geber lan. Gel lan. Dur, sizi öldürüp arkama pelerin takacağım. Sizi sarıya boyayacağım. Arkama pelerin takacağım. Aslında sarıya takabiliriz. Ama şu koyunu öldürdüm. Bir sürü. Bayağı şanslıyız ha. Bunu oynamak için. Tam evi şu spawn point'in şurası çok düz alan olduğu için buraya yapacağım. Manzarası da bayağı güzel bak. Dağ manzarası. Aa, kömür o. Şuradan. Fidan düşsün de şuraya ağaçlar ekeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bugün niye bu kadar sevinçliyim? Niye? Çünkü bugün bir Brawl Stars bir Minecraft atıyorum. Brawl Stars'ı yüklendi. Şimdi de Minecraft. Özlemişim lan sizi. <laughs> Oh my god. Şu oraya çıkacağım. Dur hatta şunu. Daha sıkıcı. Hadi bakalım. Back, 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 back. Back, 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 bekle. Hadi gidelim ya. Bekle. Arkadaşlar ya diğer bölümde yaparız dansımızı. O kasıyor. Niye kastı anlayamadım. Ama daha çıkmaya kararımı değiştirdim. Konuşamadım. Ah, ben bunlarla şey yaparım ya. Yaparız işte. Sarı yaparım.
Eksi, eksi. Uhu. Anam yosunları bile özlemişim ya. Arkadaşlar niye özledim? Çünkü bayağıdır fazla Minecraft oynamıyoruz. Uzun zamandır herhalde la. En azından 170 yaşındayız. Minecraft'ta diyorum. İki blok alabiliriz. Hoppa. Hop bang. Çüş, çüş. Onun sesini birazcık kapatacağız. Kapat. Birazcık. Hadi bakalım. Oğlum, nerede lan kömür? Oğlum biz kömürü geçtik mi? Geçmedik mi? Hop. Oğlum kömür. Hadi bakalım. Hop, hop. Ah. Neresiydi? Ahu. Neresiymiş? Çıkalım bakalım. Kısa pantolon. Oo, yukarıdaymış. Tam şurası. Aman. Neyse. Bir level unutmuşuz ha burada. Uhu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kapı çaldığı için ben açmak zorunda kaldım. Eşek yavruları. Eşek şakası yapayım mı size? Oğlum burası bir adaya benziyor ha. Gel gel gel. Aa, bunun canı bayağı fazlaymış. Ben niye evcilleştirelim şunu? Aa, evcilleşti. Bunun adı Katıray olacak. Aşağı in Katıray. Katıray yapma la. Katıray. Yürü. Yürü Katıray. Katıray yürü lan. Katıray. Yürü yürü. Oğlum bak. Düş la. Oğlum bak. Düş lan. İh. Oğlum geç lan içeri. Şuraya. Oha ya. Tamam. Tamam. Küçükmüş la. Tamam şunu. Allah Allah Allah. Oğlum yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Canım canım. Bir eşek öldürsem eğer hile yapabiliriz. Evcilleştirin sonra öldürün. Şurada bir yazı çıkacak. Allah danslara iyi. Onu yokladı. Yeterince hile yapamamış. Allah. Gümüş atım. Gümüş atım.
Ev yapmamız lazım. Ev, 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 ev. Nasıl yapacağız? Ah. Ne kadar ahmam. Yuhuu. Yuh. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Hadi bakalım. Uyku zamanı. Allah uyuyalım. Zombiler gelsin. Gelmesin. Bizi yemesin. Tahmin etmişim. Creeper geldi. Aa! Bunların öldürmenin yolunu biliyorum. Gel bile bile. Gel bile bile. Gel bile bile. Gel bile bile. Bu fazla insan öldürdüğü için. Bu çık. Allah. Allah. Kim vurdu lan? Kesin iskeletti. Şu aşağıdaki iskelet vurdu işte. Da. Uf. Allah. Hızlı koşuş. Acıkmışım, o yüzden koşamıyorum. Kaç. Survival oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Survival'dan nefret ediyorum. <laughs> Ama bir yandan da seviyorum. Niye? Hop. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Yeterince şey yaptık. Diğer bölümde ev yapacağız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.